Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Windows 11'de bilgisayarımızın UEFI veya MBR olduğunu nasıl kontrol edebiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Buraya sistem bilgisi yazıyoruz ve gördüğünüz gibi benim bilgisayarımda UEFI gözüküyor. Eğer sizde burası eski veya MBR yazıyorsa bu şekilde kontrol edebiliriz arkadaşlar, bilgisayarımızın UEFI veya MBR olduğunu. CMD yazıyorum. Buraya sistem info yazıyorum. Evet. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, benim sistemim şu anda UEFI olduğunu görüyorsunuz. Arkadaşlar bu şekilde yapabiliriz. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.